Dostlar, arkadaşlar, yoldaşlar, merhabalar. Dostlar, arkadaşlar, yoldaşlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Malum 2 yıldır ne yazık ki pandemi sürecinden kaynaklı 1 Mayıs'ları evlerimizde kutlamak zorunda kalıyoruz. Pandeminin bile kendince nimetlerini bulan iktidar sahipleri kendi kongrelerini lebalep gerçekleştirirken işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olan 1 Mayıs'ı meydanlarda kutlamasına gene izin vermemektedirler. Sokağa çıkma yasaklarıyla emekçilerin hayatını bir cezaevine çevirmişlerdir. Covid-19 bile sınıfsaldır. Patronlara ait olduğumuz saatlerde tırnak içinde özgür sayıldığımız, kendimize ait olan zamanlarda tutsak hale getirilmiş durumdayız. Evlerimizi bir cezaevine çevirdik. O yüzdendir ki bizler, işçiler, emekçiler bugün, yarın ve bundan sonraki tüm günlerde her yeri bir 1 Mayıs kürsüsüne çevirmek zorundayız. Bugün ülkemizde işçilerin sesinin daha güçlü çıkması gereken dönemlerden geçiyoruz. Yolsuzlukların, ahlaksızlıkların, kadın cinayetlerinin, çocuk tecavüzlerinin, iş cinayetlerinin, yoksulluğun, açlığın, işsizliğin tavan yaptığı, insanların açlıktan, yoksulluktan, parasızlıktan intihara sürüklendiği bir süreçte giriyoruz bu 1 Mayıs'a. Dünya işçi sınıfının bir kazanımı olan 1 Mayıs, bugün ne yazık ki bir bayram olarak kutlanamamaktadır. Bayram olarak kutlanacağı günler de yakındır. Buna olan inancımız sonsuzdur. Ama bugün 1 Mayıs sadece bir bayram değildir bizim için.
İşçi sınıfının taleplerinin en güçlü şekilde dillendirildiği ve bu istikamette mücadelenin başlangıcının verildiği bir gündür. Ve tabii ki geçmiş bir yılın muhasebesidir de aynı zamanda. Bu muhasebede ne yazık ki işçiler, emekçiler ve bizler, işçi sınıfının öncüleri olmamız gereken yerin çokça gerisindeyiz. Ve ne yazık ki durum böyleyse bu 1 Mayıs'ı milat kabul edip yarın hep birlikte daha örgütlü, daha güçlü girmek zorundayız. Bizlere çokça görev düşmektedir. Önümüzdeki bu zorlu sürece daha güçlü, daha örgütlü hazırlanmak zorundayız. Arkadaşlar, iktidarı ile dostlar alışverişte görsün diye var olan düzen muhalefetiyle bugün bu ülkenin işçilerinin, emekçilerinin, gençlerinin, kadınlarının düşmanları bellidir. Düşman tarihsel görevini layıkıyla yerine getirmektedir. Mesele bizim tarafta eksik bıraktıklarımızdır. Bunun tamamlanabilmesi için işçi sınıfının örgütlenmesi gerekmektedir. Örgütsüzlük bizi ne yazık ki intiharla, iş cinayetleriyle, hak gasıplarıyla, yoksullukla, sömürüyle ve geleceksizlikle karşı karşıya bırakmıştır. Bu ülkenin işçileri, emekçileri, ilericileri, aydınları, emekten taraf olan tüm dostları bilmeliyiz ki kurtuluşumuz kendi ellerimizdedir. İktidara ve muhalefete çokça şey söylenebilir. Ama işin sonunda herkes kendi tarihsel misyonunu yerine getirmektedir. Ve düşman daha fazla azmış ve arsızlaşmıştır. Bu nedenle bugün burada olan, olmayan, sesimizi duyurduğumuz, duyuracağımız herkesi sınıf tavrıyla birlikte hareket etmeye, sınıfı örgütlemeye, sınıfın tavrını ortaya koymaya çağırıyoruz. Biliyoruz ki üzerimize yıkılmaya çalışılan korku dağlarını ancak ve ancak emekçilerin örgütlü gücü yıkar. Ve örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. İşçi sınıfı ayağa kalkmalıdır. Biliyoruz ki işçi sınıfının ayağa kalktığı yerde hiç kimse bu kadar pervasızca ve ahlaksızca davranamaz. İşçi sınıfının ayağa kalktığı an bizlerin yarını, çocuklarımızın geleceğiyle kimse böyle oynayamaz. Bu nedenle bugünden başlayarak işçi sınıfının tarihsel çıkarları doğrultusunda mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Bizler bu ülkenin alın teri dökenleri, yoku var edenleri, tam kapanma derken bile bizi yok sayan iş yerinde, fabrikalarda, atölyelerde ölümü, hastalığı sanki bizim kaderimizmiş gibi gören bu düzeni ortadan kaldırmak ve insanca bir yaşamı hakim kılmak zorundayız.
Bunu yapacak olan tek güç işçi sınıfının örgütlü gücünde ve şartellere uzanacak ellerindedir. Bu birlik, <clears throat> bu görev ve bilinçle hep birlikte fabrikalarda, inşaat sahalarında, okullarda, mahallelerde sınıf tavrını, sınıfın tavrını örgütlemeye davet ediyoruz. Yaşasın işçi sınıfının birliği, yaşasın 1 Mayıs. 1 Mayıs programımıza bir kez daha hepiniz hoş geldiniz diyoruz dostlar.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur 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 gider.
Türkiye işçileri kardeşlerim, 1 Mayıs bayramınız kutlu olsun. Bu bayram en büyük bayramlarımızdan biri. Bu bayramı siz Türkiye'de bugün çok ağır şartlar içinde kutluyorsunuz. Biliyorum ve siz de benden iyi biliyorsunuz tabii, hayat pahalılığı, grev hakkınızın olmaması, sendika haklarınızın gayet dar bir halde bulunması, bütün bunlar Türkiye'de işçi sınıfının yaptığı savaşı, daha iyi günler görmek için yaptığı mücadeleyi zorlaştırıyor. Lakin savaşa devam etmek lazım. Ben şuna kaniyim ki Türkiye işçi sınıfı yalnız kendi sınıfi menfaatları için değil, fakat Türkiye halkının büyük kurtuluşu için, milli bağımsızlığı için de yapılan savaşta ön safta bulunmakta devam edecektir. Bir kere daha kardeşlerim, bir kere daha yoldaşlarım, bayramınız kutlu olsun.
<clears throat> 1 Mayıs işçilerin ve emekçilerin birlik ve mücadele gününü kutlarım. İşçilerin mücadelesinde dövüşerek düşenlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün meydanlara çıkamamızın nedeni patronların siyasi <clears throat> temsilcileri tarafından yasaklandı. Sözde tam kapanma ve resmi tatil olmasına rağmen hala şantiyelerde salgına karşı hiçbir önlem alınmadan işçilerin kölelik düzeninde çalıştırılmaya devam ediliyor. İktidar ise labalep kongreleri düzenliyor, işçilerin ise salgına bahane edilerek şantiyelere kapatılıyor. Patronların siyasi temsilcileri çok açık bir şekilde işçileri yoksulluğa ve hastalığa mahkum ediyorlar. Bu kölelik düzenine itiraz edenleri ise yasaklarla susturmaya, bizleri sömürü ve iş cinayetlerinin esiri haline getirmeye çalışıyorlar. Biz inşaat işçileri bu kölelik düzenini kabul etmiyor ve düzeni kabul etmiyor ve gücümüzün farkındayız. İnşaat işçileri işsizliğe ve yoksulluğa mahkum değildir. Bu kölelik düzenini değiştireceğiz. Eşitlik ve özgürlük işçilerin mücadelesiyle gelecek. Bu düzeni değiştirirse işçiler değiştirecek diyorum. Sömürü ve iş cinayetlerine karşı mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Yaşasın 1 Mayıs.
Sömürü düzeninin, gericiliğin ve pandemi sürecinin üzerimize çullandığı bu günlerde canını dişine takarak hayatları pahasına güvencesiz çalışan tüm emekçilerin 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. Daha adil, daha eşit ve daha özgür bir ülkeyi kuracak olan Türkiye işçi sınıfına selam olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Özgürlüğe susamış bir umudun varsa o sokak çocuğunun gözleriyle gel. O sokak çocuğunun gözleriyle gel.
Bu dipsiz karanlık dağılsın diyorsan kalk ayağa katıl sen de yüreğinle gel. Kalk ayağa katıl sen de yüreğinle gel.
Kanadımda umut, mekanım yollardır.
Özgürlüktür adım, emektir bayrağım.
Emeğe bir el uzat, türkülerle gel.
Kıralım zincirleri, halaylarla gel.
Umut olsun gülüşün, yüreğinle gel.
Gökyüzü bizden yana, kucakla da gel.
Gökyüzü bizden yana,
Benim emeğimdir bu, ben ürettim diyorsan.
Ekmeği çalanlara haykırarak gel. Ekmeği çalanlara haykırarak gel.
Gözyaşının rengi yok sömürüye karşıysan, 1 Mayıs sabahının güneşiyle gel. 1 Mayıs sabahının güneşiyle gel.
Kanadımda umut, mekanım yollardır. Özgürlüktür adım, emektir bayrağım. Emeğe bir el uzat, türkülerle gel. Kıralım zincirleri, halaylarla gel. Umut olsun gülüşün, yüreğinle gel. Gökyüzü bizden yana, kucakla da gel.
Birliğe bir el uzat, türkülerle gel. Kralın zincirleri halaylarla gel. Umut olsun gülüşün, yüreğinle gel. Gökyüzü bizden yana, kucakla da gel. Birliğe bir el uzat, türkülerle gel. Kralın zincirleri halaylarla gel. Umut olsun gülüşün, yüreğinle gel. Denizler bizden yana, dalga dalga gel.
Herkese merhaba. 1 Mayıs'ımızı hepimizin kutluyoruz. Avukatlar Sendikası olarak bu 1 Mayıs'ı işçi sınıfının salgın nedeniyle ağırlaşan sömürü koşulları altında ezildiği, meslektaşlarımızın görevleri esnasında saldırıya uğradığı, katledildiği, adil yargılanma hakkı için öldüğü, ekonomik zorluklar nedeniyle hayat mücadelesinden vazgeçtiği, Bu karanlık günlerde işçi sınıfının ülkemizin dört bir yanında şantiyelerde, atölyelerde, çalıştığı tüm alanlarda yükselttiği direnişlerden güç alarak karşılıyoruz. Ancak bir yıl süredir aşkın yaşadığımız koronavirüs salgınında her geçen gün yüzlerce insanımızı kaybederken biliyoruz ki bizi bu virüs öldürmüyor, bu düzen öldürüyor. Salgın ile Türkiye'nin uzun süredir içinde bulunduğu ekonomik krizin derinliği, bu derinliğin içerisinde işçi sınıfının içinde bulunduğu sömürü ve ağır çalışma koşullarının boyutları bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Türkiye'deki siyasi iktidarın salgına ilişkin politikası açıkça işçi sınıfının faturası, salgının faturasını işçi sınıfının üzerine yüklemek üzerinedir. Buna karşın sermaye sınıfına ise ekonomik destek adı altında jest üstüne jestler sunulmuştur. Emekçiler iş yerlerinde, biz avukatlar ise kalabalık adliyelerde veya tıka basa dolu toplu taşıma araçlarında virüsle karşı karşıya bırakılırken planlı bir aşılama politikası halen hayata geçirilememiştir. Her geçen gün sayılarından şüphe duyduğumuz yüzlerce vatandaşımız hayatını kaybetmektedir. Toplum sağlığının ve bu salgının tek mutlak kurtuluşu olan aşılamada emekçiler yok sayılmıştır. Derinleşen sömürü koşulları altında avukatlar, genç avukatlar, işçi avukatlar yoksullaşmış, geleceğini göremez olmuşlardır. Stajyer Avukat Komisyonumuzun geçtiğimiz aylarda yapmış olduğu anket çalışmasına göre ülkemizde stajyer avukatlar yoğun ve güvencesiz, çok düşük ücretlerde asgari geçimini sağlayamadan çalışmaktadırlar. Keza işçi avukatların da durumu onlardan daha farklı değildir. Ucuz emek gücü haline gelmiş stajyer avukatlar ve işçi avukatların hakları barolar tarafından da korunamamakta, stajyer avukatlar ve işçi avukatlar tamamen göz ardı edilmektedir. Biz geçtiğimiz sene içerisinde içinde bulunduğu ekonomik koşullara dayanamayıp hayat mücadelesinden vazgeçmeyi tercih eden meslektaşımız avukat Mustafa Koşak'ın çökmüş bir hukuk sisteminde ayakta kalmaya çalışan tüm avukatlara selam olsun sözünü unutmuyoruz. Onun sözünü yerine getirmek üzere bu sömürü düzeninin ancak örgütlenerek, yan yana mücadele ederek değiştirilebileceğini biliyoruz. Avukatlar Sendikası olarak adaletsizliğe boyun eğmeye, eğmemeye, haksızlıklara karşı mücadele etmeye, eşitlik ve özgürlüğün hakim olduğu bir ülke, adaletten ve emekten yana bir cumhuriyet için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu nedenle de umudumuzu koruyarak hayatı ve geleceği üretenlerin 1 Mayıs'ını onları eşitlik, özgürlük ve adalet için birlikte mücadele etmeye çağırarak kutluyoruz.
Emekçiler tarihi değiştirmeye yürüyor. Yolumuz açık olsun dostlar.